Gel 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 gel. Ha, aman lan sen kimsin? Ha, bizimkiymiş. Dur geliyorum. Hani arkadaşın nerede lan? Ha? Arkadaşın nerede? Ha? 2 gündür yok. Gel. Arkadaşın nerede? Aleyküm. Allah razı olsun, sağ olasın. İşin gücün rast gelsin. Hadi sağ olasın. <laughs> Ne diyor abi? Takviye mi diyor? <laughs> Bismillah. Sen buraya niye geldin? Köydeydi bu. Buraya istirahate mi geliyorsun kuzum? Ne arıyorsun sakin değil. Ha? Bu burada büyüdü. Küçücük burada. Gel. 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 De. Arkadaşın da gelirse. İşte görünmüyor. Nereye gitti sen gördün mü? Ha? Köye mi gitti yoksa? Hadi. Ben bırak, ne yapacağım? Sineği arıyı. Bir de işine bak. Bugün cumartesi. Hı?
Gel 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 gel. Hadi. Ben gidiyorum, işim çok. Tamam? Hı. Hadi bakalım. Gidiyorum ben. Şimdi suyu var arkadaşlar. Orası iki ağacın olduğu yer şey, çeşme. Bazen soran oluyor. Dur göstereyim. Bismillah. Bu ne lan? Bakın. Şu ağacın burası da çeşme. Su. O da su. Fakat benim dikkatimi çeken şu. Ben az önce oradan geldim de görmedim. Acaba ne? Allah Allah. Ben oradan geldim az önce. 15-20 dakika önce oradan geldim. Ha, yolun kenarında görmüş de gelmiş de olabilir. O mu acaba ama? O. O, o. Gel bakayım. Selamünaleyküm. Abi ne yapıyorsun? Allah razı olsun abi. Gel bakayım. Gel, ne oldu sana, gel. Gel. Bunu arıyordum az önce. Ne oldu sana? He? Kızım ne oldu? Gel. Gel. Kavga mı ettin? Oğlum sende kavga edecek şey var mı lan? Gel. Mamanı bıraktım oraya.
Gel, gel, hadi ye. Ekmeği sever bu. Hadi abi, ne yapıyorsun?
İyiyim Yasin.
Burası senin iyi maşallah.
Bura benim, şu aşağıda göçe benim.
Maşallah, maşallah.
Benim de.
Maşallah.
Yarısını.
Bereketli olsun abi. Buralar güzel.
Şu yukarı tarla benim. Şu yamaçta tarla benim.
Allah'ım çok versin abi.
Allah'ım versin ya.
Bu şu köyün girişinde bu tarafta duruyordu da 2 gündür yoktu. Kavga mı etmiş, ne yapmış? Hadi Allah işini rast getirsin abi. Yapabileceğim bir şey var mı senin için?
Allah razı olsun.
İşin rast gelsin abi. Gel bakayım. Ya beni orada gördü geldi. Şimdi ben 15-20 dakika önce o köşeden döndüm. Bu tarafa bunun için geliyorum arkadaşlar. Biz 8-9 aydır bununla beraberiz. Bir kış ayıydı. İleride köşede karın içinde görmüştük. Hatırladınız mı? Bugün cumartesi. Size suyu gösterecektim. Bunu gördük. <laughs> Bazen soran oluyor. Su var mı, su var mı? Buralar hep su. Getir bakalım ayağını bir.